Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Ocak 2023 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen çılgın sayısal lotodaki tahlil numaralarımızı sizlere aktaralım. Tahlilli numaralarımız 4, 21, 23, 33, 35, 48, Joker sayımız 12, Süperstar sayımız 73. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki tahlil numaralarımız. Eğer bu tahlil numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Eğer bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir. Sorgulamasını da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat 21.30'da Süper Loto, Çarşamba saat 20'de Şans Topu, 21.30'da ise tekrardan Çılgın Sayısal Loto sonuçlarıyla karşınızda olacağız. Çılgın Sayısal Loto'da en çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları gibi tüm detayların yer aldığı videoları da YouTube kanalımızda, Fani Bey'in YouTube kanalımızda bulabilir, izleyebilirsiniz. Umarım 9 Ocak 2023 Pazartesi günkü yeni haftanın ilk günkü Çılgın Sayısal Loto'da istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.